Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Pislik Eltim yaptı. O ya da ruju Pislik.
Şimdi hangi oyunu oynasak?
Sen biliyorsun Ali Deniz, ben bilmiyorum.
İkimiz de bilelim.
Bak bakıyor, görüyor
Ne oyun oynayalım mesela?
Roblox.
Oradadır muhakkak.
Roblox. Ne yapacağız Roblox'ta?
Roblox'un içinde oyunlar var. Oyunlara giriyorsun. Öyle korkunç korkunç bazen oyunlar. Korkunç oyunlar. Karakter bulmaca oyunları. Ben önce karakter bulmaca, sonra bulmaca. Başka bir şey yok.
Annem bir tanem.
Ama baba, yüksek sesle nasıl konuşayım?
Hayriye hala tamam.
Bizi seyircilerimiz bizi duymaz, o yüzden dedim oğlum.
Sendeyiz akşam. Yok, çok rüzgar var annem de ondan sinirlendim.
Evet.
Başlıyoruz.
Aa, dur bak anne.
Süpersin. Wow.
Ana habere çıkar.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Başlıyoruz.
Ali Deniz'in
Başlıyoruz dedik ama kapat.
Ali Deniz'in yeni kanalı var.
Ya baba, başlıyoruz. Başlıyoruz diyorum, sen hala konuşuyorsun ya.
Tamam.
Bütün YouTuber'lar öyle yapıyor. Sen sadece konuşuyorsun ya.
Tamam.
Bu ne ya?
Tamam, başlıyoruz, hadi gel. Nasıl başlayacağız?
Kapat. Nasıl başlayacağını bilmiyorum.